Ay saat 8 olmuş. Kalk Şevket kalk, işe geç kaldın kalk.
Ne oluyor Suzan, ne bağırıyorsun?
Ay ne bağırması var mı be? Saat 8 biz hala yataktayız.
Ne? Yatakta mıyız? Bu saatte benim meyhanede olmam gerekirdi.
Hem uyanamadın hem ayılamadın. Akşam 8 değil sabah 8 sabah.
Ha, iyi o zaman. Telaşa gerek yok demek ki. <laughs>
Bak ben çocukları uyandırırken sen de kalk giyin. Bu işten de atılırsan vallahi billahi senden boşanırım. Öğretmeninize saat durmuş uyanamadık dersiniz.
Bunu söylersek öğretmen bize inanmaz.
Aa, niye inanmasın?
Her geç kalan bu yalanı söylüyor.
Anne yakamı takar mısın?
Takarım tamam.
Benim ceketim nerede anne?
Orada işte koltuğun üstünde duruyor.
Of ya of! Öğretmen çok kızacak.
Ben annem hastalandı hastaneye kaldırdık diyeceğim.
Aa, Allah korusun o nasıl söz öyle? Hastalıkla şaka yapılmaz. Şevket! Şevket!
Şşt! Bağırma Suzan!
Şevket!
Yahu bağırma diyorum ya!
Hala pijamalısın. Niye giyinmedin? İşe geç kaldın umrunda değil vallahi.
Bu saat durmuş. Akşam 8'de durmadığı ne malum?
Şimdi saat kaç peki? Senin kol saatine bakalım.
Bakamayız.
Neden?
Kol saatim kolumda değil de ondan. Arıza yaptı, tamirciye bıraktım.
Belki de boşu boşuna uyandık.
Belki saat şu anda sabahın 5'i.
Ben şimdi saatin kaç olduğunu öğrenirim. Radyo saatin kaç olduğunu mutlaka söyler.
Ha buraya dikkat sayın dinleyicilerim. Sizlerin de dinlediğiniz gibi radyomuz yayına devam etmektedir. Ben konuşmacınız Temel olarak sizlerle konuşmaya devam ediyorum.
Aa, Temel abinin sesi.
Şimdi hava durumunu sunuyorum. Karadeniz'de hava muktedir dalgalı.
Aa, vallahi Temel.
Marmara'da çalkantılı dalgalı.
Temel!
Akdeniz'de durgun dalgalı.
Temel! Saat söyle saati!
Ege'de dalga malga yok.
Bizimki durmuş!
Girintili çıkıntılı.
Çok matraksın baba ya. Oradan seni duyar mı?
Başınızı ağrıtmaya devam ediyorum. Şimdi mahallemizin haberlere geçiyoruz.
Sonunda Temel bile spiker oldu vallahi.
Onca önemli haber, Temel Fadime'yi sevmeye devam ediyor.
Temel abi hangi radyoda acaba?
Temel Fadime'yi sevmeye devam ediyor. Temel Fadime'yi sevmeye devam ediyor.
<laughs>
Kuaför Beyye'nin cadı kaynanası Seher, evde kalmış kızıyla durmadan Beyye'yi çekiştiriyor. Temel Fadime'yi hala çok seviyor. Fırıncı Manava 2 Mart bir oyunla yenildi. Temel Fadime'yi <laughs> hala çok seviyor. <laughs> Evet, Sarhoş Şevket'e gelince. Sarhoş Şevket abinin sızıp kalmasından şüphe ediliyor. Kendisi saat 10 olmasına rağmen işine giderken görünmemiştir.
Yürü kör olasıca.
Şimdi müzik.
Yürü işine yürü. Yürü kör olasıca.